Selamun aleyküm dostlar. Casino Sefir Bey kanalından herkese selamlar, saygılar. beş bin T L yükledik. Geldik Sweet Bonanza'ya, şansımızı deneyeceğiz. İnşallah güzel bir kazanç olur. Hedef her zaman iki katı dostlar. Tabi fazlasına da yok demeyiz. İki katını görünce dururuz abi. Böyle birazcık farmlayalım elimizde. Belki oyuna girer. Dört şeker mört şeker düşürür. Kazara. Güzel olur. Hadi bakayım abisi. Her el bir tık yukarı gideceğim abi. Artık yeni yeni icatlar çıkartıyorum. Of. Güzel verdi vallahi. Yüzde ne verecek? Vermedi. yüz yirmide karpuz patlattın. Devamını getirmedin. yüz kırkta hiçbir şey vermedi. yüz ellide hiçbir şey vermedi. yüz altmış hiçbir şey vermedi. yüz seksen muz patlattın. Üzüm patlattın. Mavi patlattın. Güzel. Devam et, devam et. Güzel, güzel, güzel. Of. Of, bir de şeker atsa. Bir de şeker atsa. Şimdi düşüyoruz abi. Düşerken de şöyle bin lira versen ne güzel olur. Hadi bakayım. Dört şeker. Neredesin? Abi şu yüz yirmi güzel geldi abi. Bu yüz yirmiden bir devam ettire gele. Devam ettirek lan, gelir mi lan? Gelir mi? Allah be. Ne güzel combo yaptın sen öyle be. Aha! Dördüncü. Lan dördüncü neredesin be? Gelmedi abi, gelse. Hayat sinemasını sikeydik. on iki binden oyuna girerdik. on iki binden oyuna girerdik abi, on iki binden. on iki bin ne demek? Ne demek? Bak ne güzel patlatıyordu, nazar değdi ha. Vallahi nazar değdi. Tekrar kendine gel. Az önceki gibi. Mor oturdu. Tamam tamam, devam et. Sakin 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 sakin. Elma.
O kadar patlatıyoruz daha beş K olamadık mı ya? Allah Allah. Şu şansı biraz açalım abi. Belki gudumsuzluk oradadır. Hadi oğlum. dört şeker, dört şeker, dört şeker. dört şeker neredesin lan? Neredesin lan? Ben böyle şeylere inanmıyorum kardeş. Gelsin abi şekerler nerede? Bak hele ya. Her şey patlıyor, şekerler yok piyasada. Göğe şansı açtık abi, şansı kapat ya. Böyle şans mı olur ya? Kapat abi kapat. Boşa benzin yakıyor. Boşa benzin yakıyor abi. Heh, bak ne güzel patlıyor işte. Şeker de geliyor. Lan. İki tane gitti. üç K dur limitte abi. Şimdi ne yapıyoruz lan, bak hele lan. Şuradan üç K almamız lazım abi. üç K almamız lazım. Acilen. Lan üç K'da durup üç K'dan satın alma yapacaktık. üç K'ya tekrar geri çıkalım diye şimdi daha çok düşüyoruz. Mevzuya bak. Neyse şurada biraz. Şurada biraz. Evet. Toparladık. Toparladık da lan bir türlü. Allah Allah. Ha? Gene olamadık abi. Mevzuya bak. E şimdi de oluverek bir zahmet. Ha? Şimdi fazla olduk ha. <laughs> Mevzuya bak, şaka gibi ya. üç K olmak için nasıl mücadele verdik. Hadi bakayım abi. Normalde bu şekil yaptım mı kasayı basıyorum ya. Hiç patlama yapmıyor bile. Bakalım abi bu sefer yapacak mı? Hadi lan. Hadi lan. beş spinimiz var abi. Hiç elimi vurmayacağım. yirmi beş çarpan gitti. Karpuz oturdu. Ne gelecek? Mavi geldi. Güzel. Artı beş de verebilirsin bebeğim. Artı beş ya da çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Artı beş at. Çarpan at. Deli olduk.
Bir spinimiz kaldı. Karpuz otur. Şuraya bak, kalpler gelecek ha. Bir patlasa alttan. elli çarpan var. Devam eder mi komboya? Yeşil atar mısın oraya? Süpersin lan. Süpersin. Son anda yaptın güzelliğini be. Son anda yaptın güzelliğini be. Son anda yaptın güzelliğini. Güzel. Güzel abi. Şimdi ne yaparız? iki bin dört yüze, iki bin dört yüze çekeriz. Karımızı basarız. Kardan oynamayı düşünüyoruz. Şimdi bakalım abi. Kardan ne kadar gelecek? Devam et karpuz. Lan morla muz. Mor muz mavi. Yap lan, yap işte lan. De hadi patla. Elma oturdu güzel. Karpuz. Oğlum çarpan nerede lan? Karpuzlar geldi ama şuraya mor da yakışır ya. iki bin dört yüze hiç bok vermedi ya. Hiç bok vermedi abi. Ne yapıyoruz? Korkanın çocuğu olmaz abi. Korkanın çocuğu olmaz. Hayat elbette ki cesurları sever dostlar. Hayat cesurları sever. İşte budur. İşte budur abi. İşte budur. İşte budur. Hayat cesurları sever abi. İşte budur. İlk spinden koyduk. İlk spinden koyduk abi. Daha dokuz spinimiz var. Gelsin baba. Harikasın mor. Mor da atsam süper olacak. Neyse güzel. Güzel. Beklediğim an bu andı işte abi. İstediğim an bu andı. Buraya da beş bin var ya. elli çarpan gitti. üç spin, iki spin kaldı. Bir spin. Lan patlayın lan. Artı beş aldık son anda. Son anda artı beş aldık. Bakalım son anda gelen artı beşler her zaman kazançtır. otuz sekiz çarpan. Bir combo yapsa şurada koyduk abi. Neyse gene koyduk abi. Gene koyduk. Bir spin kaldı. Son spinde bakalım. Erik geldi. Çarpan da var ama combo yapamadık. Neyse abi güzel. Ne oldu kasamız? on altı bin sekiz yüz. on yedi bin olduk. Yeter ya abi. Dostlar benim oyunum burada biter. Koyduk abi. Ne kadar kar? on iki bin temiz kar abi. Kim kime veriyor bu zamanda? Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Oynadığım site Bet Türkiye linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. Güvenle giriş yapabilirsiniz.